Ben bilmiyorum. Gerçekten de o adamın malzemesinde domuz eti çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Bugün Türkiye'nin gündeminde bir şey var. Ama benim bildiğim bir şey var arkadaşlar. Bilemem. Gözümle görmedim, öyle mi? Allah-u Teala Hazretleri de Kur'an-ı Kerim'de hani fasığın birisi size haber getirdiği zaman onu araştırın buyuruyor. Ben bu televizyonlara, kameralara da güvenmiyorum. Ama ben hocama güveniyorum. Ta yıllar öncesinde biz İnegöl'e toplantıya falan gidip gelirken o sağda solda köfteci dükkanları dolu. Bizim hocalar falan, hacılar hepsi de oraya dalıyordu. İMÇ usulü mü diyoruz? Ortak. Öyle de ödüyorduk falan böyle. Yiyorlar, içiyor falan. Hocam dedi ki oralara fazla gitmeyin dedi bir toplantıda. Hatta hiç gitmeyin dedi ya. Oralara gitmeyin dedi. Niye? Gencecik kızlar geliyorlar, insanlara hizmet ediyorlar. Ondan sonra süslü püslü kızlar geliyor elin adamına hizmet ediyor. Ya bak bak biz şimdi ahiret kafası bizde olmadığı için biz anlamıyoruz. Yani bir adamın hanımının başka bir adama hizmet etmesi olur bir şey değil. Vallahi kabul edilecek bir şey değil. Abi sizin için söylemiyorum bak şimdi. Ama bir empati yapalım. Adam başka yerde, sen demeden de anlamıyor. Sen şimdi başka yerdesin. Hanımdan veya kızdan haberin yok. Hangi adama hizmet ettiğinden haberi yok. Ama hizmet ediyor. Ya bunu adam kabul edebilir mi? Etmemesi lazım. Efendi Hazretlerimiz ne buyurdu? Hacı umreye gidenler sakın o hosteslerden bir şey almayın. Bizim öyle uyanık hocalar da madem biz alamıyoruz hanıma aldıralım diyorlarmış. Hanıma aldırıyorlarmış. Hanıma da aldırmayın buyuruyor. Yemeyin onlardan bir şey. Bu hostes kötü anlamında, şahsiyeti, karakteri kötü anlamında değil. İnsan kendine yediremiyor. Başkasının, karısının, kızının, evladının bana hizmet etmesini ben yakıştıramıyorum diyor yani, anladın mı? O kızcağızlar para için kullanılıyorlar, sermaye yapılıyorlar. Ben bunu kendime yediremiyorum. Kendi adıma boykot ediyorum diyor ya. Bu güzel bir şey değil mi? Bak ben bunu kabul etmiyorum. İşte o yüzden hocam dedi ki Efendi Hazretleri hosteslerden bir şey aldırmıyor. Siz gidiyorsunuz orada, aa getirin köfteleri. Lan bunun sosu da güzel ha. Ne yapıyorsa vıcır vıcır içine ne koymuş acaba bunun? Lastik gibi ağzında böyle çık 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 çık. Bizim şeye söyledim, oradaki bizim Hikmet amca var ya aşçı. Onunla oturup o kadar konuştuk. Ya Hikmet amca sen aşçısın. Allah aşkına bunun içinde lastik mi var, plastik mi var, ne var bunun içinde dedim. Beyin var dedi. Ya beyinle nasıl oluyor dedim. Soya yağı var dedi. Attı bir şeyler. Ne yaparsan yap seninki öyle gıcır gıcır olmuyor ağzında.
D eti varmış. Artık sen dana eti mi anlıyorsun? Deve eti mi anlıyorsun? Domuz eti mi anlıyorsun? Dinozor eti mi anlıyorsun? O senin bileceğin bir iş. Adam yazmış oraya sadece markete, o meşhur marketlere. D eti. Artık sen hangisine niyet edersen. Tamam mı? İnşallah helaldir. <laughs> Ne yediğim belli değil. Ben o yüzden pek dışarıda bir şey yememeye çalışıyorum. Gerçekten çok zora düşmedikçe bir şey yememeye çalışıyorum. Varın gerisini siz düşünün. Ben biraz bu işleri araştırdım. Midem kalktı. O günden beri fazla içine girmiyorum. Adam dönere bile patlıcan kabuğu katıyormuş. Tatlının üzerine kim bulmuş öyle Antep fıstığını? Yeşil bezelyeyi <laughs> salıyor böyle. Tamam mı? Al sana oldu yan sanayi Antep fıstığı. Et ne eti belli değil. Karışık.